Allah peygamberlerine vahyediyor. Peygamber olmayanlara vahyediyor. Hazreti Musa'nın annesine vahyettiği gibi, Hazreti İsa'nın annesine, Meryem annemize vahyettiği gibi. Bununla beraber Hazreti İsa'nın havarilerine vahyettiği gibi, bir de velilere vahyediyor, bir de diğer insanlara vahyediyor, bir de diğer mahlukata vahyediyor. Aradaki fark nedir? Bütün peygamberlerin bir nübüvveti vardır, bir velayeti vardır. Nübüvvetine, nübüvvet olarak peygamberliği gereği vahyettiğinde o vahiy olur, ayet olur. Bütün insanları kapsar ve hepsi ondan sorumludur. Hepsine, bütün insanlara vahyetmiş olur. Ama onun velayetine, veliliğine vahyederken o ona özeldir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de birçok ayetler vardır bir konuda. Allah Resulüne haber verdi. Allah Resulüne vahyetti. Ya da Allah vahyedeceğini vahyetti. Eğer onu nübüvvet olarak vahyetmişse, nübüvvetine vahyetmişse onu bütün insanlara söyler. Rabbim böyle vahyetti, böyle emretti der. Ama eğer bir velisi olarak velayetine vahyetmişse bu durumda o özel bir durumdur. Dilediğini söyler, dilediğini söylemez. Ya da gerekli olduğu yerde söyler, onu anlayabilenlere söyler, gerisini söylemez. Sır olarak kalır. Velilere de vahyederken onun veliliğine vahyediyor. Arada fark vardır. Onun için o bütün insanları sorumlu tutmuş olmaz o vahiyle. O da diğer insanlara, herkese ile de böyle yapacaksınız, bu Allah'ın emridir demez. Ama o yolda yürümek isteyenlere yolu gösterirken onu söyler. Rabbim bana böyle vahyetti der. Bir de diğer mahlukata vahyetmesi vardır. Tabi insana vahyederken bir de diğer insanlara, velilerin dışında diğer insanlara vahyetmesi vardır. Kafirler de buna dahildir, onlara da vahyediyor. Kendine davet ediyor. Nasıl yapıyor o vahyi? Kardeşimizin sorduğu gibi <clears throat> nasıl ki Zekeriya Aleyhisselam'a kavminin karşısına çık, Rabbinizi tesbih edin, sabah akşam tesbih edin diye vahyet dedi. Vahiy sen yap dedi. Bu durumda zaten üç gün konuşamazsın dedi bir mucize olarak. Konuşmadan söylemesi lazım. Anlatmak istediğini konuşmadan söylemesi lazım. Nasıl yapacak onu? İşaretle yapacak onu. Bu durumda bir de vahyi nasıl anlamak gerekiyor? Allah işaretle o vahyi yapar. Onun gönlüne kelimesiz, harfsiz olarak gönlüne evet, ilham eder, vahyeder. Allah ona vahyeder dedi. Onları davet eder, insanları davet eder. Allah'a davet eder. Kulluğa davet eder, imana davet eder, Allah'a teslimiyete davet eder, doğru yapmaya, güzel yapmaya davet eder, rahmet etmeye vahyeder. Allah davet ediyor ve öyle vahyediyor. Dolayısıyla bir kul gönlüme böyle geldi derken ona bakacak. Eğer o hayırsa Allah'tan geliyor. Orada ses yok, orada harf yok, orada bir hitap yoktur orada. Bütün kullara yaptığı vahiy böyledir. Buna beraber diğer mahlukata yaptığı vahiy da böyledir. Bir veli olarak bir veliye hitap ederken, vahyederken ona hitap eder. Onu sesli olarak kelime kelime işitir. Bir de peygamberlere vahiy vardı. O sadece peygamberlere yapılan vahiydir. Bir de bir veli olarak peygamber, peygamberlerin bir de veliliği vardır. O onun velayetine hitap ederken ya da vahyederken o özel bir vahiydir. Aynı şekilde bu bir ikram midir? Elbette ki ikramdır. En büyük şereftir. Allah kulunu ciddiye alıyor. Ona vahyediyor. Bununla beraber, onunla beraberdir. <clears throat> Onun gönlüne vahyediyor. Vahyetmediği hiçbir varlık yoktur. Hiçbir insan yoktur. Her mertebedeki insana mutlaka vahyeder ve onu davet eder. Elbette ki onun durumuna göredir. Onun imanına göredir, gönül haline göredir, Allah'a yakınlığına göredir, velayete, velayetine, veliliğine göredir. Bir de peygamberlere peygamber olarak vahyettiği evet, özeldir orada.
Özel olarak ona bir şey vahyederse onun veliliğine vahyetmiştir. Yani velayet makamında vahyetmiştir. Nübüvvet makamında eğer vahyederse o bütün insanların sorumlu olduğu vahiydir. Ama velayetine vahyederken o özeldir.